Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, sizlere bugün gusül abdesti hakkında bahsetmeye çalışacağız. Gusül, boy abdesti demektir. Bu da bedenin her tarafını, yani tabiri caizse bir iğne ucu kadar kuru yer kalmayacak şekilde bedenin tamamını yıkamak demektir. Buna tahareti kübra, büyük temizlik denmektedir. Bu büyük temizliği gerektiren hallere ise hadesi ekber, yani büyük kirlilik demektir. Gusül abdestini gerektiren haller ise şunlardır. Bakarak, dokunarak veyahut da düşünerek bir insanın ihtilam olması kendisine gusül abdestini almasını farz kılar. İkincisi ise ergenlik çağına gelmiş bir erkek ve kadının ilişkide bulunması. Bu ilişki ister az olsun ister çok olsun, ister meni dışarı çıksın ister çıkmasın, arasında herhangi bir fark olmadan kendilerine gusül abdesti almaları farzdır. Üçüncüsü, bir insan rüyasında ihtilam olduğunu görse ve uyandığında üzerinde bir ıslaklık görse, bu kişilerin de yine aynı şekilde gusül abdesti almaları farzdır. Bir insan rüyasında ihtilam olduğunu hatırlamasa, uyandığında üzerinde bir ıslaklık görse, bu kişilerin de yine gusül abdesti almaları farzdır. Ancak bir insan rüyasında ihtilam olduğunu görse, hatırlasa ve uyandığında üzerinde herhangi bir ıslaklık görmese, yani meninin dışarı çıkmadığını anlasa, bu kişilere gusül abdesti gerekmez. Kadınlarda ise hayız halinin sona ermesi, yani bir bayanın adet hali bittikten sonra, adet kanı kesildikten sonra gusül abdesti alması farzdır. Yine doğum yapan bir kadının nifas kanı kesildiği an gusül abdesti alması farzdır. Yeni Müslüman olan bir insanın da cünüp olursa o kişilerin de gusül abdesti almaları farzdır. Gusül abdesti alacağımız zaman dikkat etmemiz gereken bir husus vardır. O da şudur.
Bu hallerden, yani guslü gerektiren hallerden herhangi birisiyle karşılaşırsak hemen gusül abdesti almamamız gerekiyor. Yani insan ya idrarını yapmalı veyahut da bir süre beklemeli veyahut da epeyce yürüdükten sonra gusül abdesti almalıdır. Eğer yürümeden, idrarını yapmadan ve epeyce beklemeden hemen gusül abdesti alırsa ve daha sonra gusülden sonra kendisinden kalan meni dışarı çıkarsa bu kişinin yeniden gusül abdesti alması gerekir. Aksi takdirde cünüp hali devam eder. Ancak kadınlarda ise aziz kardeşlerim, gusül abdestini aldıktan sonra kocasından kalan meni kendisinden dışarı çıkarsa bu kadınlara gusül abdesti almaları gerekmez. Cenab-ı Allah cümlemizin günahlarını bağışlasın. İbadetlerimizi, taatlerimizi, abdestlerimizi, gusüllerimizi noksanıyla kabul ve akarin eylesin. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.